X kare eksi 7x artı 11 parantez içerisinde x kare eksi 13x artı 42 bu ifadenin bir kuvveti. Her ikisi de ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Eşittir 1 eşitliğini sağlayan kökler çarpımı kaçtır? Üslü sayılar ile ilgili güzel bir soru çeşidi. Sorumuzun çözümüne bakalım. Şimdi bu soruları çözerken şunu yapalım. Böyle basit bir şekilde A üzeri B eşittir 1 kuralı yazalım. A tabandaki sayımız olsun. B üst durumdaki sayımız olsun. Eşittir 1 olsun. Burada A ifadesini 1'e eşitleyeceğiz. Daha sonra A ifadesini eksi 1'e eşitleyeceğiz. Buradaki üst durumdaki B ifadesini de 0'a eşitleyeceğiz. Şimdi A1 için, A eksi 1 için, B0 için bulduğumuz değerleri getirip bu problemde yerine yazdığım zaman eğer gerçekten eşittir 1'i sağlıyorsa problemin çözüm kümesine dahil edeceğiz. Sağlamıyorsa bu problemin çözüm kümesini sağlamıyor der. Bu kökü sileriz. Şimdi sorumuza geçelim. Tabanımıza bakıyoruz. X kare eksi 7x artı 11. X kare eksi 7x artı 11 ifadesi. Eşittir 1 alıyorum. A eşittir 1. Şöyle bir çizelim. Benzer şekilde x kare eksi 7x artı 11 eşittir eksi 1 aldım. Buradan da tabanımızdaki a eşittir eksi 1 eşitliğini kullandım. X kare eksi 13x artı 42 eşittir b için 0 alacaktım. 0 yazıyorum. Şimdi burada ikinci dereceden x'e bağlı denklem sistemlerin çözümüne bakalım. X kare eksi 7x artı 1'i içeri alsam işaret değiştirir 10 olur. Eşittir 0 olur. Çarpımı 10, toplamı eksi 7 olan iki tane x'e bağlı sayı alalım. Buradan x eksi 5, x eksi 2 yazabilirim. Eksi 5 eksi 2 çarptığım zaman 10, topladığım zaman eksi 7 olur. Her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. X eşittir 5 olur veya x eşittir 2 olur. Şimdi ikinci ifademizi bulalım. X kare eksi 7x eksi 1'i sol tarafa alsam işaret değiştirir. Buradan da 12 eşittir 0 olur. Şimdi çarpımı 12, toplamı eksi 7 olan iki tane sayı düşünelim. X eksi 4, x eksi 3. Eksi 4 eksi 3'ü çarptık 12 olur. Topladık eksi 7 olur. X eşittir 4 gelir. X eşittir 3 gelir.
Son ifademize bakalım. Buradan da çarpımı 42, toplamı eksi 13 olan iki sayı düşünelim. X eksi 6, x eksi 7. Eksi 6, eksi 7, 42 yapar. Çarpımı toplamı da eksi 13 yapar. Demek ki x eşittir 6 ve x eşittir 7 için bu denklemi sağlarız. Şimdi burada x'e bağlı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kök var. Bunların hepsi de aynı anda bu denklemi sağlayabilir. Bir tanesi de sağlayabilir. 3 tanesi de sağlayabilir. Biz bunu bilemeyiz. Onun için her bir ifadeyi ayrı ayrı yerine yazarak denklemi sağlayıp sağlamadığına bakabilirim. Hemen buradan yazabilirim. 5'in karesi eksi 7 çarpı 5 artı 11. 5'in karesi eksi 13 çarpı 5 artı 42 eşit midir 1'e? Soru budur. 5'in karesi 25 eksi 35 artı 11. Buradan 25 gelir. Eksi 13 ile 5'i çarptığım zaman 65 olur. Artı 42 olur. Eşittir 1 midir? Buna bakalım. 25 11 daha 36. 35 çıktı 1. Evet, burada 1'in bütün kuvvetleri kendisine eşittir. Buradaki 25, 42 toplarız 67, 65 çıktı. 2 kalır. Bu da eşittir 1 midir? Evet, bu doğrudur. Peki ikinci ifadeye bakalım. Demek ki x eşittir 1, 5 denklemi sağladı. Bu sağladı. X eşittir 2 için bakalım. 2'nin karesi eksi 7 çarpı 2 artı 10, 1. 2'nin karesi eksi 7 çarpı 2 artı 11. Üzeri denklemimizi yazıyoruz. 2'nin karesi eksi 13 çarpı 2 artı 42 yazabilirim. Eşit midir? 1'e. 2'nin karesi 4. 11 daha 15. 7 ile 2 çarptık 14. 15'ten 14 çıktı 1. Evet, 1'in bütün kuvvetleri yine kendisine eşittir. Buradan 42, 4 daha 46 yapar. 26. Artık fark etmez. Buradan gelecek olan ifade 20'dir. Eşittir 1 midir? Bu da doğrudur. Demek ki x eşittir 2 de denklemimizi sağladı. Şimdi x eşittir 4'e bakalım. 4'ün karesi eksi 7 çarpı 4 artı 11. 4'ün karesi eksi 13 çarpı 4 artı 42 eşit midir 1'e? 4'ün karesi 16.
11 daha 27. Buradan eksi 28 gelir. Yani eksi 1 gelir buradan. 4'ün karesi 16 idi. 16, 42 daha 58 yapar. 58 eksi 13 ile 4'ü çarptığım zaman 52 yapar. Eşit midir 1'e? Çift kuvvet gelecek. Çift kuvvet eksi 1 üzeri 6 eşittir 1 midir? Doğrudur. Demek ki 4 içinde bu doğruluğu yapabiliriz. Şu ana kadar 3 tane kökümüz sağladı. X eşittir 3'e bakalım. 3'ün karesi eksi 7 çarpı 3 artı 11 üzeri 3'ün karesi eksi 13 çarpı 3 artı 42 eşit midir 1'e? Buna bakıyoruz. 3'ün karesi 9. 11 ile topladık 20. 21 çıkardık eksi 1. 9, 42 daha. Buradan 51 gelir. 51 eksi 39 eşit midir 1'e? Buradan çift kuvvet gelecek. 12 gelir. Eksi 1 üzeri 12 eşittir 1 midir? Doğrudur. Demek ki x eşittir 3 için de biz bu problemi doğrunu söyleyebiliriz. Şimdi 6 ve 7'ye bakalım. 6'nın karesi, büyük sayılar kaldı. Eksi 7 çarpı 6 artı 11. Evet, 6'nın karesi eksi 13 çarpı 6 artı 42 eşit midir 1'e? Buna bakalım. 6'nın karesi 36. 11 daha 47. Buradan 42 gelir. 47'den 42 çıktığını 5 kalır. 36 42 daha 40 olsa 76 78 yapar. Eksi 13 ile 6'yı çarptığım zaman burada 78 yapar. 78'den 78 çıktığı zaman evet 5 üzeri 0, bu da 1'e eşittir. Bu da doğrudur. Demek ki 6 da doğrudur. Son olarak 7 için deniyorum. 7'nin karesi eksi 7 çarpı 7 artı 11 yazıyoruz. Bunun karesi hemen 7'nin karesi eksi 13 çarpı 7 artı 42 diyebilirim. Eşittir 1. 7'nin karesi 7'nin karesi bunlar birbirini götürür. 11 kalır burada. 11. 49, 42 daha 50 olsa 92 olur. 91 olur. 91 eksi 91 eşittir 1 midir? Evet. 11 üzeri 0 eşittir 1'den bu da sağladı. Peki problemde bize ne diyor? Problemde eşitliğini sağlayan kökler çarpımını bize sormuştu. Köklerimizin tamamı 2, 5, 3, 4, 6, 7 gibi ifadeler. Demek ki bunların çarpımını bizden istiyor. Sırayla yazalım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 yazdık. Dikkat edersek bu köklerimizin çarpımı da 7 faktöriyel olarak bulunmuş olur.